Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gün. Gelin mi?
Ye babası, biz ekmek yiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Soframıza oturduk arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yiyor.
Annemle babam zorla acıkmışlar. Hiç bu tarafa bakmadılar.
Vallahi Üç tane şey yedim.
Yoruldum biraz.
Kek yapmışmış derman onu yedim. Hiç ekmek yemedim.
Ben yemedim ki.
Annem kafasında toz da görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün motordan şeyden tozlar gözüneymiş.
Durmuyor.
Ama durmuyor.
Babayın motor var ya motor gitti.
Yorgandan bunu alıkoyuyorum. Patatese gidiyor.
Bunu da ben alacağım.
Patatesden alıkoyuyorum fasulye. Bunlar ben nasıl tutacağım bilmiyorum arkadaşlar bu iki arkadaşı.
Mezarda tutar.
Ha.
Allah Allah. Kendilerini israf ediyor. Hani arkadaşlar tamam lazım ama o çok şey yapıyorlar.
Esra Hasan aynen oturuyor bu elinde.
Fazlasıyla şey yapıyorlar.
Yiyeceğiz ama.
Çok aşırı gidiyorum çok.
Ondan sonra hani bu bize yeter demiyorlar.
Nasıl aşırı gidiyorum vallahi. Yok. Daha yarın patates dokuncu bak 20 torba patates düşürdük.
Fazla. Daha çatıcı adamdan ticarete giriyor annem daha.
Daha da tarladan çıkmıyor.
Çatıdan diyor para düş de sana satarım patates diye.
Ben satınca
Doğru söylüyorsun kadın.
<laughs> Arkadaşlar bu aralar ticaret yapıyor vallahi, hani şeye geldi hem elimizde malzemeler değerlendiriyor.
15 kilo olmadı.
Ben de bugün kiremitler vardı eski çatıdan çıkan.
Ama adamın kendinden oldu Hasan'ın patates düşürmeye gideceğim dedi.
He.
Ben de sen çatıdan gidemem dedim. Ben sana 5 TL satın çatının parasını düş dedim.
He.
Vermedi o da hiç.
He, o da ama o zaman bir alakası olmaz. Böyle olunca satın aldıktan geldi. Bir şeysi olmaz.
Hemen inşallah.
Hani o da şeyli gidim diyor bana, sizin gibi gidim.
Nereden bilelim?
O da kâr edim amacıyla şey yapıyor yani.
Tabii canım.
Ama aynı olur. Orada da yorulacak, orada da yoruluyor. Kendi buradan da patates kendi gelmiyor arabaya veya traktöre.
Ben de yoruluyor diye. Kendi düştüğünde diyorum he.
Toplayarak aynı oluyor yani arkadaşlar çalışınca.
Bir ye bir daha al anne. Bir ye bir tane daha al. Gel sen de.
Şöyle şöyle gece kadar kaldı. Hasan alttan topla. Öyle kolay değil.
He vallahi kollarım gitti.
Evet, kolay değil yani.
Tabii.
Ben de arkadaşlar daha bak o mermerler var, kalan mermerler, onu koyacağız Nail Usta'yla.
Sen bıçak getir de bana.
Ramazan dedin sen bana, ben bulmadım.
4-5 tane şey var.
Soğan bıçak istedim.
Bizim. Şimdi tut da iyiymiş bari.
He.
Hiçbir iş kolay değil valla.
Nasıl tut
O ben de mermer kaldırdım, şu tarafıma atmış.
Anne bak.
Arkadaşlar şöyle kaldırdım ama buranın ağırlığı bura vurmuş.
Dursun da tut yiyelim.
Nail Usta ondan olmuştur diyor. Çünkü çok uzundu balkonun mermerleri.
No no no.
2 mü 2,5 metre mi kaç metre bilmiyorum da çok uzundu.
Mama?
Bu bana kesene be.
O beni biraz anlattı.
Gitme.
Yarın da kalanlarını koyacağız.
Hasan TikTok'a gidecek.
Daha iş çok arkadaşlar. OSB alacağız. Ondan sonra terasın üst kısmını OSB'den kapatacağız.
Nasıl yiyorlar?
Oralara 5 atacağız. Demir atacağız derken.
Bu sen tripod alıp gelecek
İş çok.
Benim de kasa var yani.
Hasan.
Otur otur.
Bunda öyle bir şey hastalık var.
Babamın tarla işi var. Yarın benim düğün işi var. Düğüne gideceğim. Sabah arkadaşlar eski çıkan ahırımızdaki kiremitleri sıfır almıştık.
Ah bak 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 bak.
Abi de bunları kullanalım. Bu daha iyiymiş dedi.
Ana mama. Ye.
Bunların birazını kullanacağız o ön tarafa.
Yani böyleleri tutun siz yapın şey suyu patates şişmeden.
Kalan da olur. 1000 tane en mütlesek yeter değil mi?
Burada.
Yükleyelim otura.
Niye?
Baba şu yoğurtu
Ne?
O evi çatıya.
versene.
Şey.
Çok mu oldu?
Hayır, yüklerim.
Acele etmişler.
Yoğurtu versene.
Hacer'in hepsini yükledik.
Yoğurtu versene.
Oradaki kalır bitezde.
Annem önce yemek ye. O seni çok doyuracak.
Ben de köşede kalsın sonra şey
Evet.
Bunlardan ye.
eder bunu.
Yo, yedim hep.
Şöyle kayıp onda.
Bak yemedin annem 2-3 kaşık aldın.
Ee?
Hadi tatlım.
3 tane
Öyle mi dedim?
Zaten burada paklanacak yok.
aldım burada.
Senin yaptığın yerin orada değişecek.
Ömer senden çok yer var.
Onun sen
Hayır.
Orada ne dedim? Burada zaten hani çoğu eskiler götürmüyor. Hacerler götürüyor o zaman.
köyden.
1500 mü Hacer var diyorlar.
Hmm.
O zaman 1500 tane kiremit var arkadaşlar. Biz bugün 700 yükledik. Vallahi sıcağıydı.
Gayet duruyor maşallah Hasan.
Terin suyun içinde kaldık adamlarla. Yarın da biraz daha şey olur ama erken başlayacağız. Erken halledeceğiz.
Hı. Hı hı. Tükürme oğlum, tükürme.
Paket patlanma Cansu, kara
Çörekleri anne.
Daha da iyi.
Hı.
Ben tadına bakmadım daha da.
Daha da.
Benim ağrıyor yani.
Bakmadım da.
Kuru ekmek bak o kadar yemeğin içinde kuru ekmek yemeye gidiyor arkadaşlar.
Daha. Bile.
Sen ne mi kızım?
Benim çocuklarım böyle.
Anladım
Hasan sen kızacaksın sanıyor bak hele.
Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizin bugün gününüz nasıl geçti?
Gitme.
Bugün günlerden Perşembe bakalım.
Hasan Ömer'e gitmedi de gidemesin.
Yarın Cuma. Gitme oğlum, hayır.
Tripodunu getirecek bak.
Hayır, kızarım o zaman.
Baba.
<laughs>
Baba.
Otur.
Otur Ömer otur.
Otur babam.
Turpuna da attı gitti paket. Ben pek severim soğanı turpu.
Bugün de bunlar patates toplar orada gözlerinin önünde döner acıktıkça patates yemeye dedim.
Hani turp ya?
<laughs> De seversiniz ya.
Ben de aklımda değil mi?
Nerede tur?
Gelin bilmiyorum. Cansu patates bir şey burada seyrettim.
Nerede tur?
Yarın oğluk da alacak arkadaşlar. Çatının bayağı çıtalarını da çakmaya başladılar.
Kenarlar nasıl güzel olmuş ya, kırpık kırpık.
Onu süslü seçtik ondan.
Haberim yok ondan. Sütçü amca.
Öyle mi? Hmm.
Bana yok.
Ha yok değil mi?
Sütmez ki yok yok. Süt yok.
Ben de kapıyı açayım.
Murat abiye verdik bugün.
Orada sana yok ya.
Al.
Araba oraya yanaşıyor.
Al babacığım Ömüş. Al anneciğim. Sütçü geldi Ömer. Süt.
Tuttu mu?
Sütçü, sütçü diyor.
Tut dedi. Tut dedi.
Hı.
Bırakın.
Turp soğan da acayip olur arkadaşlar yemeğin başında. Yani patates olsun, fasulye olsun yemeğe yediriyor yani.
Hı.
Nasıl yok ya?
Yediriyor insan.
Şeyde de Kızılkaya'da düğün çaldığımızda hep beyaz soğan kesip geliyorlar. Nasıl adamlar güzel oldu.
Evet, şapkaları giyenler gelmiş nenesinden.
Yemeğin yanında acayip olur.
Ana.
Ondan alalım biraz soğandan bizim yok.
He, bana biraz beyaz soğan alın.
Mor soğanımız var,
Gel Ömer buraya değil mi
Ne
beyaz soğan.
oğlum? Hayır.
sana?
Hayır gel babam buraya.
Osmanlı yiyor.
Vay.
Ben beyaz seviyorum.
Pek acı.
Ne sana dedim, içinde bir üzüntü var hep.
Gel buraya, hayır oğlum değil mi?
Ya.
Hı?
Bir şey diyeceğim, bir şey sonra.
İçeriden kocaman aletler yaptı.
Alper'in çocuğu işitmişler.
Lazım öyle. Ömer değil mi oğlum?
Vefat etti.
Gel buraya, buraya gel. Yanıma gel hele.
Ha, kuzum.
Gel buraya.
Nereden öldü ki yazık?
Silingir çiğnemiş o yolların içinde silingiri var.
Ana. Bak kuzuma.
Ya o çocuk zaten şeyliydi, şu acayip şey.
Allah'ım sabır versin anasına babasına.
Saygı ya.
Tüh.
Allah rahmet eylesin.
Kırcağızı da. Tüh be kuzum ben.
Benim videomda da olabilir biliyor musun? Yukarı çıkıyor şöyle.
Sen dedin ya maşallah nasıl şey çocuk değil. O bilmem ama.
Yukarı çıkıyor sallanıyor neydi? Bir iyiydi.
Tüh.
Gözde kalacak ya işte.
Mekan cennet olsun inşallah.
Melek mekan cennet onun da.
Hangisi anne?
Anne babaya Allah'ım sabır versin.
Kim anne?
Bilmem özellikle.
Güneşini ördüğü annesi babası var kızım.
Değirmenci vardı ya, değirmenci.
Ha.
Sen gittin dedin Yüksel oraya.
Arabanın önüne kopma yükselme önüne kopma.
Baba. Baba.
Araba ezmiş annem çocuğu.
Baba.
Babam.
Silindir. Sen korkma.
Görmemişsin ya, silindir öyle hızlı gitmez ama.
Böyle olmuşlar.
Tüh. Anam niye ısıtıyorsun sen beni?
Ne kuzum benim.
Annem.
Hadi Yunus dedi.
Al baba.
Ben de internetten gördüm şeyden.
Annem yemiyor ki ama mama.
Ben de Ömer'den gördüm.
Değil mi?
Mama.
Al bebeğim.
Baba.
Hı, aferin
Baba.
Orada çalışıyor ya, yemek parası mıydı ne öyle?
oğluma. Yüksel sana da verir mi annem?
Baba.
Facebook'ta gördüm oraya.
Zaten altın olsun yer görmedi.
Ya.
Gel.
Baba. Baba.
Hı?
Mehmet'ime gitti.
Daha 5 yaşında yani.
Öyle.
Oğlum Yunus sen çağırdın be.
Beraber gittik ki.
O.
Bir de iyi çevirdi, yukarıdan çıkıyordu. Her şeyi biliyordu vallahi.
Gözde kalacak derler ya.
Nerede o?
Hiç annesine babasına çiziyordu.
Ben yiyorum onu ufaladıklarını.
Ben o zaman video çektiğimi bilmiyorum da acayip böyle şeydi. Bak bakın belli olur.
Çekmiş misin? Şu şöyle yukarıya doğru kaldıran silindir var ya, onun üstüne çıkıyor, sen gösterdin bana.
Ha onun üstüne kız çıkıyordu he ya.
Ben bilemem artık.
Ben çiçeğim ben.
Baba.
Tamam.
Üç tane kızı vardı.
Buyurun lan.
Bizimkilerle.
Sen kalk ben. Böyle oturunca yiyeyim artık.
Ben bugün gündüz başlatmadım arkadaşlar videoyu. Her günümüz şu anda aynı geçiyor.
Oraya koyma sana şuraya.
Şey olarak hani sıva, çatı devam ediyor.
Yok olsun yiyeyim bari. Şimdi.
Başka bir şeyimiz yok şu anda. Bir yarın oğlumuz falan gider. Kiremit döşenecek işte öyle farklılık olacak.
Öyle yapma anne.
Onun için başlatmamıştım. Bugün de günümüzü size ne yaptığımızı
Özetlerim.
Dur.
özetlendirdik yani. Sohbet etmiş olduk yemeğin başında. Allah.
Alın kadar.
Cansu'nun yemeğini göstereyim. Patates pişirmiş, çorba yapmış.
Evet.
Bugün böyle.
Anne çikolata nerede?
Var mı diyeceğiniz sizlerin?
Bana o kadar yemeğin içinde çikolata yiyeceğim.
Ya benim canım çikolata çekiyor.
Sabah poğaçanın içine dürelim poğaçanı.
Akşam da poğaça yapmışmış Cansu arkadaşlar.
Ben yemek istemem.
Poğaça sabah yedik. Çek dedin lan onu.
Ya canım çikolata istiyor.
Güzel olmuşmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Çikolata ne yapacaksın ya? Yüksel şey ya.
Bak bak telefonu yok oğlum ya.
Ömer'de de bir şey var arkadaşlar. Telefon kiminse annesininkini annesine.
Benimkini vermez. Siri'yle konuşur. Açar onu ucudu
Öyle mi?
Benim
diyor, ödü diyor.
Benimkini bana getiriyor.
telefonum yok geçen oğlum.
Herkesinkini biliyor.
Benimkini de bir arkadaş.
<laughs>
Devlet mal değil ama bu. Kişilerimi de silmiş arkadaşlar. <laughs> Kişilerimi silmiş.
Onu buldum ben bugün geri taşıyayım.
Silmemiş mi?
Silinmiş oradan da başka yerden buldum. Geri taşınabilir.
Ha.
O zaman arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Çikolata çekiyor canım.
Ne istiyor canım?
Oğlum.
Çikolata. Ekmeği o kadar yemeğin içinde çikolata istiyor.
Çikolata da boş ver ya. Bak hele nasıl iyi çorba var, patates var.
Evet,
Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
yiyemiyorum.
İnşallah.
Hoşça kal.
Ben de.
Keseceğim yani.
Annem daha şimdiden kiremit çekelim de şey delim diyordu.
Yarın
Ustalar da dediği. Patates inecek motorun kasasından. Önce patatesi indirdik.
Ama önce yoğurdun içine girdim Ömer.
Ardından işe güce başlarız.
Taşla yemeğe.
Gel oğlum.
Mermerimizi koruz.
Ömüşüm al bebeğim.
Kiremidimizi çeker inşallah.
Ömer. Ömer al annem.
Allah'ım iş kaygısı versin.
Aferin oğlum.
Herkese kolay gelsin.
Aferin oğlum.
Yaptığı işte. İşiniz rast gelsin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hadi bakalım, iyi akşamlar.